Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Sevilen dizi Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten yeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Mert Ramazan Demir ve Afraa Saraçoğlu'nun setten sarmaş dolaş görüntüleri geldi. Birlikte han çekimlerinde e, görüntülenen çiftimizin sarmaş dolaş görüntülerini ve karavandan yeni görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten gelen kamera arkası yeni görüntülerini kanalımda anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bu tarz paylaşımların devamını sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de e, kanalımda anında Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir hakkında yeni bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.